Günlerdir Muharrem İnce'nin parti kuracağı iddiası konuşuluyor.
Sayın Muharrem Bey ile ilgili olarak o da onun en doğal, en tabii hakkıdır.
C H P'nin iki bin on sekizdeki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak yarışan Muharrem İnce, önceki gün düzenlediği basın açıklamasıyla yeni bir hareket başlatacağını duyurmuştu. İnce, C H P içinde Atatürk düşmanlarının olduğunu ifade etmişti. Muharrem İnce'nin durumuyla ilgili C H P yönetimindeki bir isimle görüşen sözcü yazarı Saygı Öztürk şunları aktardı.
Bizi bölmek, parçalamak isteyecekler. Ama hiç kimsenin unutmaması gereken bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kalesidir.
Muharrem İnce'nin sert çıkışı, partiden istifa etmeden hareket başlattığını açıklaması, C H P içinde Atatürk düşmanları bulunduğunu belirtmesi birçok parti yöneticisini, milletvekilini Muharrem İnce bu durumda partide kalmamalı noktasına getirdi. İnce'yi yakından tanıyan partinin önemli isimlerinden birisi sorularıma şu karşılığı verdi. Muharrem İnce niçin hareket başlattı? İnce, unutulmaktan korktuğu için böyle bir yola girdi. Partiden ayrılmadan başlatılan böyle bir harekete nasıl bakıyorsunuz? Bence bu işi uzatmamak lazım. Ne yapılsın? Bir parti içinde durup da partiyi eleştirerek hareket başlatıyorum denilmez. O gitmiyorsa partiden uzaklaştırılsın, bu kadar basit. Siz nasıl karşılıyorsunuz? Dükkan içinde dükkan açılmaz. Yani parti içinde hareket başlatıyorsanız partinin buna müsaade etmemesi lazım. Dükkan içinde dükkan açılmaz dedim ya. Parti kurabilir mi? Hiç ihtimal vermiyorum. dört Eylül'de durumu Sivas'ta göreceğiz. Genel başkan ne yapmalı? Genel başkanımızın partinin bu duruma mutlaka neşter vurması lazım. Bu konuyu genel başkanımızla da görüşeceğiz. Basının önünde insan partisine zarar verecek bir tutum içerisinde olmamalı. C H P içinde Atatürk düşmanları var diyen bir siyasetçi ya kendisi partiyle yolunu ayırmalı ya da parti gereğini yapmalı. Bu durumu genel başkanımıza da anlatan arkadaşlarımız oldu. Yine anlatacağız. Bu gidiş İnce'nin partinin ihracına kadar uzanacak gibi gözüküyor.